Bu romanı bitirebilen çok az insan var sanırım.
Bitmiyor abi. Yani bu bitmeyecek galiba.
Dizi de bitmiyor. Yani bitiremedik bu yüzyıllık yalnızlığı bir türlü.
Ya gene bitmedi.
<laughs> Yüzyıllık Yalnızlık aslında bir roman bildiğiniz gibi. Fakat bu romanı bitirebilen çok az insan var sanırım. Çünkü kiminle konuşsam
Yok, bitirmiştir millet ya. Ben bitiremedim.
ben de bitiremedim.
Yani benim bıraktığım iki tane kitap var. Bir tanesini kaybettiğim için <laughs> bıraktım. Bunu gönüllü olarak ve yeter artık diye bıraktım.
<laughs> Ve Gökhan son 50 sayfasında falan bırakmış. Ben daha da erken bırakmışım. Artık devam edemiyorum falan diye bırakmıştım. Bir arkadaşım daha vardı. O okudun mu diye sormuştu bana. Ben yok okuyamadım dedim. O da dedi ben artık bıraktım okuyamadım dedi. Hani böyle bir kitabı okumak biraz zor galiba. Ya da bizim gibi dimalara mı zor geliyor bilmiyorum.
Ya kitabı okumak zor değil. Kitap güzel akıyordu. Yani kitap şimdi Nobel ödüllü kitap. Yazımı falan da iyi.
Evet canım.
Yani hakikaten anlatımı iyi. Bütün karakterleri merak ediyorsun ne oluyor bilmem ne falan diye. Yani ne zaman 15 sene olmuştur. Ara ara böyle şey oluyor izlerken dizisini. Karakterlerin ismini hatırlıyorum, hani komple unutmamışım. Olayları da izleyince hatırlıyorum. Bazen direkt hatırladığım şeyler oluyor hani. Ama kitaba dair en hatırladığım şey şu. Bitmiyor abi. Yani sürekli aynı döngünün içindeler.
<laughs> Zaten kitabın olayı o galiba.
Muhtemelen vermek istediği şey o.
Arkadaşlar
Ama bunaldım artık bir yerden sonra şey oldum da bıraktım yani.
dizi de bitmiyor.
Bu bitmeyecek galiba. <laughs> Yeter dedim de bıraktım.
Bitmiyormuş. <laughs> Ben diziyi 8 bölüm içinde Yüzyıllık Yalnızlık kitabını bitiriyorlar sanıyordum. Meğer 2 sezonmuş. 16 bölüm çekilmiş. Yani ilk bölüm bitecek. Yani ilk sezon bitti. İkinci sezona geçeceğiz ki anca bitirelim. Yani bitiremedik bu yüzyıllık yalnızlığı bir türlü.
Ya gene bitmedi. <laughs> Hatta benim ilk gittiğim yerden daha geride bitti şu an.
<laughs>
Tam ortasında falan bitmiş galiba.
Ama diziye genel olarak bakarsak güzel gidiyor. Kitaptaki o şeyi biraz hissettirmiş. Hani böyle bir fantastik şeyler oluyor gibi de ama rüyada gibilerde, yok değiller gibilerde. Gelişim oluyor bir yandan, o ona bir şey diyor, o öbürü oradan geliyor. Kurguda falan da hoş yapmışlar yani. Birinin kapısı kapanırken diğerinin açılıyor, o oradan geçip öbür tarafa gidiyor falan. Zamanın akışını hoş böyle bir rüya gibi vermeleri falan güzel olmuş yani.
Benim diziye dair en beğenmediğim şey, daha doğrusu tek beğenmediğim şey Aureliano Buendia'nın <laughs> bıyıkları abi. <laughs> Yani şu adamı bıyık yapam.
Bıyıklı adamın bıyıkları. Bıyıklarını beğenmedi. Koyuyorum şuraya resmini. Aha da şu bıyıklar.
Abi çok kötü, hiç olmamış yani.
Bıyık.
Netflix'in Netflix'liğini gösterdiği tek yer orası olmuş bu işte. Yani ben pek Netflix işi beğenen bir insan değilim. Daha önce de söylemişliğim var.
Ha evet.
Yani
Yüzyıllık Yalnızlığı da çok geç izledik yani. Baya, bayağı bir durdu birkaç hafta da ondan sonra açtık izledik. Gökhan şey dedi ya Netflix yapmış bilmiyorum falan yaptı ama.
<laughs> bunu hakikaten iyi yapmışlar. Sadece o adamın bıyıkları hiç olmamış abi.
Bıyığını Netflix <laughs>
Ben şey söyleyecektim diziyle alakalı.
Ha pardon.
Diziyi yani muhtemelen Kitabına şey kalmışlardır. Çünkü başka türlü Netflix bu kadar şey yapamaz, iyi iş yapamaz.
Sadık. Hı.
<laughs> Kitabına muhtemelen sadık kalmışlardır. Çok net hatırlamıyorum kitaptaki şeyleri. İlk bölüm biraz sıkıyor olsa da sonrasında çok rahat akıyor. Bunu nasıl en net anlatabilirim size? Şimdi ben bir diziye ya da şeye başladığım zaman sığır gibi izliyorum. Merve öyle değil. Merve işte bir günde bir bölüm izler. Bir bölüm daha izler, kapatır.
Ha.
Geçen biz buna başladık.
Sonuna kadar izlemekten bahsediyorum.
1,5 bölüm izledik diyelim, uyudu. Sonra ertesi gün bir günde yani izlemeye başladık. 6 bölüm falan izledik. Yani Merve'de böyle bir şey daha önce hiç görmedim. Anime değilse ki animeler 15 dakika falan oluyor.
Hı.
Diziyi bu kadar uzun süre izlediğine hiç şahit olmamıştım. Benim hatırıma <laughs> ben izliyorum diye mi izledi bilmiyorum ama şey.
Yok ya, dizide şey böyle bir sanki hani denizde yatarsın ya. Böyle bir o hissi veriyor dizi. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Hani böyle bir dalgalı inip kalkıyor böyle. Sen böylesin falan. Ama bir yandan da bir şeyler oluyor. Çıt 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 taş sesi geliyor. <laughs> Anladın mı hissi?
<laughs> Anladım.
Böyle bir his vermişler ve çok hoş yani romanın hissini vermişler o histe. O hoşuma gitti benim.
Bakalım gerisi nasıl gidecek. Bundan sonraki şeyler daha da şey böyle bunaltıyor insanı. Sıkıcı demiyorum bak, bunaltıyor.
Hı. Ha, bunaltır. <laughs> Belli yani zaten de. Şey, Ursula'yı oynayan, genç Ursula'yı oynayan abla çok güzel.
Hmm.
<laughs> Ya ilk 4 bölümde galiba Ursula'nın gençliği. Maşallah.
Amarante. <laughs> Herkes kendi amarantesini bulması dileğiyle. <laughs> Dedim hangi?
Amaranta. Amarant.
Amarante.
Niye herkes Amarantesini buluyor ya?
<laughs> Hiç tepki vermeden <laughs>
Psikopat. Psikopat karı.